Ben çocukken öldü. Babam gece gündüz içer, çalışmaz. Hayırsız bir adam. Hıncını benden alır, acımasız döverdi. Kaçtım. Oryantal yapacağım pavyonda daha ilk geceden satmışlar beni. <laughs> Salih Baba orada olmasaydı mahvolmuştum. Şansım gülümsüyor artık. Önce Salih Baba, şimdi de sen varsın. Yalnız değilim. Ekmeğimi de kazanıyorum. İleride evlenir anne olurum. Kocamın kazancıyla geçinir, mutlu yaşarım, değil mi?
Dilerim mutlu olursun. Benim öyle bir şansım yok. Ümidim de.
Neden yok?
Fakir hayatımın kenarından bir yıldız gibi akıp geçti o kız. Haddimi bilemedim. Takıldım.
İstemeyerek üzdüm seni.
Yo. Salih babanın dediği gibi unutmayalım. İşim gücüm para kazanmak olmalı.
Sana iş bulsam çalışır mısın?
Hiç durmam.
Seni çalıştığım pavyona götüreceğim. Patron dinlesin. Bakalım ne diyecek.
<laughs>
Şarkılara sordum, söylemediler. Arılara yalvardım, bilemediler. Ufukları aradım, görünmediler. İzlerini nerede bulurum seni? Şarkılara sordum, söylemediler. Arılara yalvardım, bilemediler. Ufukları aradım, görünmediler. İzlerini nerede bulurum seni? Şarkılara sordum.
Tamam, olur bu iş, olur. Bu gece başlayabilirsin.
Sağ olun.
Başlangıçta 5000 lira yevmiye. Daha fazla veremem.
Ne verirsen razıyım.
Anlaştık.
Salih babaya yük olmayacağım artık.
Hayırlısı olsun.
Sayende attım ilk adımı. Bundan sonrası daha kolay. Sağ ol bacım.
Görevimdi.
Sen hiç kimseyi durup dururken göklere çıkartmazsın. Mutlaka cevherli biridir.
Gerçekten de bir cevher. Kendine mahsus şarkıları var. Pek de tesirli söylüyor. Bir dinlesen bana hak vereceksin.
Hay hay! Bu geceden tezi yok, dinlemeye hazırım. Sen kahveni iç, keyfine bak.
Heh, sağ ol.
Izdırapla geçti giden yıllarım. Bahar neresinde, yaz neresinde? Izdırapla geçti giden yıllarım. Bahar Yaz neresinde? Hıçkırıkla biten o şarkıların beste neresinde, söz neresinde? Hıçkırıkla biten o şarkıların beste neresinde, söz neresinde? Gözyaşıyla silik hatıraları, sevgi neresinde, aşk neresinde? Gözyaşıyla silik hatıraları, sevgi neresinde, aşk neresinde? Kendimiz istedik bu ayrılığı, kader neresinde, aşk neresinde? Kendimiz istedik bu ayrılığı, kader neresinde, şans neresinde?
Benim için tamamdır. Lakin seçme kaliteli müşteri nasıl karşılar bilemem. Ama bir gece için deneyeceğim.
Benim de istediğim bu zaten.